ortalamanın da altında vasat diyebileceğimiz bir felsefe kitabından daha sağlam değil. Yani gidin iki bin beş yüz yıllık herhangi bir
Ya adam e, otuz sene neredeyse felsefe okumuş ve okuduğu her şeyi ezberleyen birisi. Yani nasıl vasat bir felsefe kitabı? Ee, dediğim gibi yani onun background'unu, şimdi asıl güçlü kitaplar, güçlü materyalleri, bakın güçlü kitaplar, güçlü akademik yazılar, güçlü e, materyallerini e, yazıların background'una koyarlar. Yüzeydekileri herkes görür, herkes e, kendi e, istidadı ve kabiliyeti nispetince ondan istifade etmeye çalışır. Background'u işte işin uzmanları görür. Biz zaten akademik inceleme serisini o yüzden yaptık. Buradan davet ediyorum. Tekrar az önce o yarım kaldı. Bu arkadaş ya da benzerleri gelsin. Bu Diamond madem ki orta düzeydeymiş, ben bazı metinler seçeyim Risale-i Nur'dan. E, kelami felsefi yönleri bende gizli kalsın. Ben söylemeyeyim. Bu arkadaşımız da o metinleri okusun. Bakın.